Merhaba arkadaşlar. Ben Edro Gaming'den X King of Dead X. Bugün sizlere Facebook'ta hızlıca grup kasmayı göstereceğim. Bu sayfa benim, benim değil. Yanlış anlaşılmasın. Norton'un falan yazıyor. Kızın biri açmış, beni de yönetici yapmış. Gerizekalı, neyse. Diğerleri dedik de oradan. Evet. Grup kur. <coughs> Açık olsun. Grup adı. Ne olsun? Facebook hileleri. Aynen. Kimleri eklemek istiyorsun? Birini ekle geç. Ali Emre Girgin kankamdır. <coughs> Ölüyorum. Ölüyorum. Her neyse. Hangisi olsun? Bu Jix'miş. Hangisi olsun? Yarısı falan videonun simge seçmekle geçecek sanırım. Bu olsun lan. Tamam. Evet. Seçtik. Yakıyor benim tip her zamanki gibi. Her neyse. Bunu Chrome'da yapacaksınız arkadaşlar. Size verdiğim not defterini indirin, açın. İçindeki kodu CTRL A yaparak seçin. CTRL C yaparak kopyalayın. Daha sonra Chrome'a gelip F12'ye basın. Buradan konsol yazını seçin. Buraya kodu CTRL V ile yapıştırın. Enter deyin. Evet. Gördüğünüz gibi Edro Gaming takipçilerine özel. <clears throat> Evet, ekleniyor şu an. Ben videoyu durdurayım ya. Durdurayım mı? Durdurayım mı? Neyse, durdurayım ben videoyu. Ya da size sitemizi göstereyim. Çok şekil bir sitemiz var. Sanal Adresin TK. Bu ne lan? Ne yapmışlar? Kim yaptı bunu? Hangi tipini siktiğim yaptı? Şunu durdurayım. Yavşaklara bak. Her neyse. Sitemize giriyorsunuz arkadaşlar. Üye oluyorsunuz. Paylaşımlara bakıyorsunuz. Hatta üye alımı vardı. En son. Pardon, yönetici alımı.
Ben böyle forumla pek alakam olmadığı için ne var? Genel şef alınacak. Bu Karanlık Ruh diye bir adminimiz var. Kafasından bir şeyler uyduruyor genel şef falan. Neyse. Konu takip edebilecek, faydalı konular açabilecek birisi alınacaktır. Grafiker çok lazım. Oh, burnum tıkalı, konuşamıyorum ya. Moderatör yazmış. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Moderatör alımı vardır. Güzel, ilgi çekici ve faydalı konular. Bununla aynı lan. Moderatörün görevi yer değiştirecek bununla. Bununla bu yer değiştirmesi lazım. Her neyse, grafiker ihtiyacı var. Bakın ne yapmış adam. Bu ne lan? Kim yaptı bunu? Hangi tipini siktiğim yaptı? Her neyse. Ya gibi yapmış onu, ben düzelteyim bari. Bakayım. Oo, daha çok var. Bu muhabbetin sonu gelmez. Videomuz da yükleniyor ya. Oy. 4 dakika geçti ve hala ben bitiremedim. Sitemize üye olmayan top. Tamam mı? Gençler çok ciddiyim. Siteye üye olun ya. Boşuna mı uğraştık biz bu kadar? İflahım gevredi lan. Pampalar. Bu hilenin Face hesabının kapanmasıyla falan bir olayı yok. Risk yok. Bu kodlarla yapılan bir şey. Otobot gibi düşünün bunu. Bot. Otobot. Her neyse. İşte hadi. Çok az kaldı. Ikın. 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 Bu sayfa boş kaldı. Çok alındım size. O kadar videoları izliyorsunuz, yararlanıyorsunuz. Çok alındım yani. 607 kişi eklendi dedi. Kapat diyelim. Sayfayı yenileyelim. Küfür yedim ya. Hep sizin yüzünüzden. Ayıp yapıyorsunuz. 601 kişi gruba üye şu an. Bakmayın. Psikolojiniz bozulur. Benim eski manita. Her neyse. İşte böyle kolay bir şekilde tek tıkla yapılan bir hile. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.